Şöyle sizlerle beraber az önce topladığımız turp otlarımızı beraber pişireceğiz arkadaşlar. Bunu ayrı bir video olarak atacağım. Toplama videosunu ayrı bir video olarak atacağım. Şöyle bakın. Bu bizim Antalya'da genelde yağlı turp deriz biz bunlara. Antalya bölgesinde arkadaşlar. Bakın bu da aynı şekilde yağlı turp. Rengini yani biraz daha yaprakları kayganımsı olduğu için belki de yağlı turp deriz. Şöyle şurada da hardal turpum var birkaç tane. Toplarken de sizlerle paylaşmıştım. Bir önceki videomda. Bir önceki, yani bu videomu ondan sonra atarım. Bir önceki toplama videomda görebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle kendi bahçemizde hemen şöyle bakın. Şurada eski sebze yatağımızda oradan topladık. Şöyle bir dolaşıverdik. Şöyle bir kova otumuzu bulduk geldik. Turp otu kavurması yapacağız sizlerle beraber. Buna da hardal turp diyoruz arkadaşlar. Bu biraz daha böyle yaprakları daha yoğun, daha ince yapraklı. Bakın yağlı turpla arasındaki farkı şöyle yan yana getireyim. Bu biraz daha şu kıyır yerlerini ben çok severim yağlı turpun. Şu sap kısımları var ya, tazecik kıyır kıyır olur. Oraları çok severim. Bu da hardal turp. Bu biraz daha yapraklı. Bakın şu şekilde yaprakları.
İkisinin de lezzeti aşağı yukarı aynı ama ben daha çok yağlı turpu severim arkadaşlar. Ama bulduğum zaman ikisini bir alırım. Şöyle çok güzel olunca dayanamadım. Bunu da aldım. Şimdi 3 çeşit turp otu var bunun içinde. Şu da şöyle sizlerle göstereyim. Bu da annemin normal kök yapan, köklenen normal yediğimiz turpun, hatta göstereyim turpunu da. Evet, getirdim bakın. Turpu da bu şekilde normal yediğimiz turpun yaprakları arkadaşlar. Dediğim gibi bir önceki videomda bir kocaman ama şöyle şu kadar vardı böyle. Çok hani fazlaydı. Biz bunun geçen yıl değil ondan önceki yıl böreğini yaptık. Birkaç defa yaptık. Elimizde yeşilliğimiz hani hiçbir zaman bitmiyor bizim köy yerinde. Turp otundan, yeşillikten, hani ısırgan otu böyle hani köy yeri bir şekilde hani devir daim oluyor. Anlatabiliyor muyum? Tekrardan bir yıl daha geldi. Mesela ısırgan otları büyümeye başladı. Turp otları olmaya başladı. Şunlar rokalar da karışmış arasına. Şöyle roka da toplamıştık bahçede. Şunları ayrı koyalım. Bunları akşam yemek için. Bunlar da normal yediğimiz turp otu, o turpun yaprakları arkadaşlar. Bunları bu şekilde pazarda bunları bu şekilde kökünü ayrı satıyorlar. Yapraklarını bu şekilde bağ yapıp ayrı satıyorlar. Bakın bu şekilde. Şimdi sizlerle beraber turpumuzu doğrayalım. Ondan sonra ateşimizi yakalım, ocağımızı yakalım. Dışarıda odun ateşinde pişirelim sizlerle beraber. Ha, annem bakın sizlerle beraber topladığımız rokalar içine koymuşmuş. Ben o yüzden karıştırmışım. Onları içine koyalım. Bunları yapmayacağım tabii. Bunları akşam sofrada yiyeceğiz. Şimdi turplarımızı doğrayalım. Şimdi ocağımızı hazırladım. Şöyle turplarımızı doğrayacağım. Ondan sonra sizinle beraber şöyle dışarıda ateşte pişirelim. Ateşte pişen yemeklerin gerçekten tadı bir başka oluyor arkadaşlar. <coughs> Ocakta yaptığınla dışarıda ateşte pişmenin tadı çok farklı. Şöyle içine pirinç getirecektim. Pirinci unuttum. Pirinç de getireceğim. Şu turpumu şöyle koyayım sizlerle beraber. Şimdi şöyle sohbet ederek doğrayalım. Sizler de hani ot kavurması yaptınız mı? Yapar mısınız? Turp otu yediniz mi daha önce? Benim daha önceden takipçimin bir tanesi şey demişti. Gülsüm hani ben turp topladım, kavurdum ama çok acıydı, yiyemedik. Neden öyle diye. Ben de bir anlam veremedim. Acaba her yörenin turp otu farklı mı oluyor? Onu da bilemedim. Şimdi hatta o takipçim beni izliyor mu, izlemiyor mu bilmiyorum.
İzliyorsa tekrardan yazabilir. Gerçekten arkadaşım hani neden bilmiyorum. Bizim bu yörede hani turp otları hiç acı olmaz. Böyle hani birazcık haşlayıp suyunu dökersen böyle çok yoğun bir turp aroması, hani çok yoğun olmaz da böyle hafiften turp aroması gitsin diye, biraz sasılığı gitsin diye azıcık haşlarım ben bazen. Bazen de hani börek yaparken haşlamam, direkt yaparım. Yani ama neden acı olmaz? Kesinlikle acı olmaz. Acaba yöre yöre fark ediyor mu otlar? Onu hani o da olabilir. Her yörenin otu farklı olabilir yani, belki acı olabilir. Hangi şehirden de takipçim, hangi şehirden yazmıştı şu an hatırlamıyorum ama. Turp otunun ayrıca yemeği, ayrıca salatası, ayrıca yoğurtlaması, soğanla kavurması ve yumurtayla kavurması hepsi de çok güzel olur. Hani yapıp yapmadıysanız yapıp deneyebilirsiniz. Yaptıysanız da yorumlara yazabilirsiniz bana. Şu hardal turpun güzelliğine bak. Rabbime binlerce şükür olsun bu verdiği güzellikler, verdiği nimetler için. Ne kadar şükretsek, ne kadar dua etsek gerçekten az arkadaşlar. Sen yapmak istedikten sonra her şeyi yaparsın. Sen yeter ki iste.
Şöyle salçamı, kırmızı biberimi, tuzumu hepsini şöyle tepsiye kattım, getirdim sonra git gel olmasın diye. Şöyle kenarında doğrayıvereyim hemen. Akşam üzere oluyor. Gün de batmak üzere. Gün batmadan inşallah <laughs> yemeğimi pişirebilirim. Sizler de bu şekilde arkadaşlar ot toplama videolarını çok seviyorsunuz. Gülsüm hani yemeğinde pişir, hani o köyde pişirdiğin, odun ateşinde pişirdiğin yemekleri çok seviyoruz. Hani o tarz videolar çek diye yorumlar da geliyor bana. Geçmişteki geçen sene daha çoktur videom benim odun ateşinde pişirdiğim yemekler. Onları falan şu an izleniyor. İzleyen arkadaşlar da bana yorumlar yazıyorlar. İnanın arkadaşlar çekebildiğim kadar sizlerle çekmek, paylaşmak istiyorum. Sizin söylediklerinizi yapmaya çalışıyorum fırsat buldukça. Hafta sonları anca içerik üretmeye çalışıyorum. Hem kendi işimizi yapıyoruz hem de sizlerin istediklerinizin doğrultusunda da biraz videoda çekmeye çalışıyorum. Mesela o toplama videolarını çok seviyorsunuz ve bahar, ya Antalya aslında 4 mevsim baharı yaşıyor gibi bir şey oluyor aslında. Antalya'nın hiç otu bitmiyor arkadaşlar. Yazın yaz otu, kışın kış otu, baharın bahar otu, güzün güz otu. Yani otlar bitmiyor. O şekilde. Çok fazla Antalya'nın kışı olmadığı için şimdi daha önceki videolarımda da demişimdir. Bu turp otunun tadını veren hem kendisi hem de bol soğan. Soğanlı arkadaşlar. Soğan ve sarımsak. Soğan ve sarımsak çok lezzet veriyor bu yemeğe ama babam soğan yemiyor. O yüzden bunu biz annemle yiyeceğiz. Babam çok fazla ot yemeklerini sevmez. Hep videolarımda da demişimdir zaten. Babam daha çok böyle etçildir. Kuru bakliyatları sever. İşte taze fasulye, o tarz patlıcanları sever ama ot, ıspanak, ot bunları çok fazla sevmez babam, aramaz yani. Ama bunu da lezzet veren soğan, yemeklerin hepsine lezzet veren soğan aslında. Annem de babam yemiyor diye annem de işte soğanlı yemeklerden mahrum kalıyor biraz. Bugün şöyle annemle beraber hem yapalım yiyelim hem bana bir video olsun. Hem sizler de hani nasıl pişirdiğini merak eden takipçilerim var. Sizler de nasıl pişiriyorsanız bana yazabilirsiniz. Pişirme yöntemleriniz neler? Mesela nasıl ot yemeğini nasıl pişirirsiniz? Mesela bana bu şeyde fikir de verebilirsiniz arkadaşlar. Birazcık tripodumu yukarı kaldırayım mı?
Evet. Mesela ben şeyi çok merak ediyorum. Kiriş, çiriş de deniliyor. Kiriş de deniliyor mesela. Onun yemeğini ben çok merak ediyorum. Hiç yemedim şimdiye kadar. Birçok takipçim de bana yazdı. Hani kirişi bıraktın geçtin Gülsüm, pişir, topla bak çok güzel olur, böreği çok güzel olur diyen takipçilerim var. Bundan birkaç video önceki videolarımda böreği çok güzel olur, soğanlı kavurması çok güzel olur diye yorumlar yazmışsınız. Kesinlikle deneyeceğim. Kesinlikle bu hafta belki fırsatım olmayabilir. Ama bir dahaki hafta gelince, ama inşallah ben gelene kadar kartlaşmaz. Deneyeceğim. Tadını da çok merak ediyorum aslında. Ama bu sene inşallah Allah nasip ederse sizlerle beraber kiriş yapacağız inşallah. Aslında her otun vücuda faydaları var aslında arkadaşlar da araştırmak lazım. Bazen diyorum araştırayım, hani bildiğimiz yediğimiz otların ebe güvecinin mesela bir sürü faydası var. Turp otunun öyle. Hep otların hani nasıl diyeyim faydaları çok var ama dediğim gibi bilinçli değiliz. Onu söyleyeyim. Hani fırsatımız olsa belki birazcık daha bilinçleniriz, okuruz ama bilinçli değiliz bu konuda arkadaşlar. Ama bazen araştırmayı çok severim ben. Araştırırım. Ama fırsat bulamadığım zaman şey kalıyorum yani. Sadece bildiğimiz otları paylaşıyorum sizlerle. İnanın ki fırsat da bulamıyorum arkadaşlar. Ben araştırmayı, öğrenmeyi çok severim. Ama fırsat oldukça. Yani otlar da olunca benim ilgi alanıma giriyor. O yüzden şimdi şöyle otlarımı doğradım. Turp otlarımızı gördüğünüz gibi şöyle sizlerle beraber doğradım. Bu şekilde benim yapacağım gibi hani direkt de yapabilirsiniz ama birazcık turp otunun sasılığı gitsin diye ben bunu sıcak suda şöyle bir 2-3 dakika bekleteceğim kaynar suda. Ondan sonra hem böyle ben bunu iyice yıkadım ama yine hani taşı, kumu falan varsa dibine çöksün diye birazcık sıcak su dökeceğim. 2-3 dakika bekleteceğim. Ondan sonra sizlerle beraber pişireceğiz. Burada da rokalarımız var. Bunları da akşam sofrada yiyeceğiz. Şöyle ben zaten soğanımı doğrayacağım. Ondan sonra kırmızı biberim, salçam, sarımsak ve soğan bu yemeğe gerçekten lezzet veriyor. Tuzumuz derken pirincimi de getireceğim. Bu şekilde yemeğimizi sizlerle beraber yapalım. Turp otlarımız ıslanırken biraz şöyle hemen soğanlarımı da doğrayayım. Annem de soba kovasını doldurdu bu arada. Annem de boş durmuyor.
Öyle. Otursam iyi olacaktı.
Azıcık otur. Otur anacığım.
Şimdi vallahi yoruldum. Şimdi otur.
Otur.
Bugün bol soğanlı bir turp otu yapacağız annemle. İşte başka zaman diyorum. Babam diyor yemediğinden soğan katamıyoruz yemeklere diyorum da.
Öyle. Babam pek ot yemez zaten, sevmez ki.
Sevmez bugün, sevmez zaten.
Bizim kendimizi biz öyle bol yoğurtlu değil.
O yüzden şöyle bol soğanlı.
Bol soğanlı, bol yoğurtlu öyle.
Şöyle soğanlarımızı da doğradık. Şimdi şöyle ocağımızı da yakalım. Şöyle annem şu şekilde budanan zeytinleri hiç ziyan etmez. Köy yerinde hiçbir şey ziyan olmaz arkadaşlar. Bakın şu şekilde annem bağlamış bağlamış böyle sobanın içine atması da kolay oluyor. Böyle tutuşturması da kolay oluyor zeytinleri.
Öyle.
Annem hiç boş durmuyor işte, böyle oldu muydu kışın. <coughs> Hemen hazırca. Şimdi şöyle tenceremizi yıkadım. Şöyle koyayım onu da. Şöyle yağımızı da katalım, zeytinyağımızı. Doğradığımız soğanlarımızı da. Şöyle soğanlarımı güzelce kavuracağım. Vallahi gerçekten bu dışarıda odun ateşinde pişen yemeğin gerçekten hiçbir şeyde tadını bulamıyorum. Ha, normalde ocakta yapsam bu kadar lezzetli gelmiyor bana. Ama dışarıda piştiği zaman bilmiyorum o ateşin neyinden içine giren is kokusundan mıdır bilemedim ama gerçekten odun ateşinde pişen her yemek lezzetli oluyor bence. Hem de bu şekilde tüpe de faydası oluyor. Dün tüpüm bitti arkadaşlar. Bir 4-5 ay oldu sanırım değiştireli tüpüm. 4-5 ayda bir tüp 560 lira olmuş. Antalya'da o imkanım olsa onu da yapacağım yani. <laughs> Şu imkanım bu olsa Antalya'da 560 lira olmuş tüp. En son ne kadardı? Sanırım 400'e yakındı en son değiştirdiğimde diye hatırlıyorum. Vallahi köyde bu şekilde dışarıda yemek pişirmek veli nimet. Tabii doğal gazımız şeyimiz olmadığı için dışarı hani Antalya'da tüpte pişiriyoruz. Doğal gazımız olsa doğal gaz daha ekonomik oluyormuş aslında. Çok fazla aylık hani belli bir 20-30 lira 40 lira falan mı gidiyormuş, öyle bir şey diyorlar ama tabii doğal gazımız olmadığı için. Şimdi soğanımız kavruldu. Şöyle salçamızı da ilave ediyorum. Bu kadar yeterli.
Azıcık kavrulsun. Hemen kırmızı biberimi de ilave edeceğim. Şöyle kırmızı biberimi de yarısını ilave edeyim. Şöyle turp otumu da şöyle sıcak suda beklettiğim şu şekilde süzdüm. Kocaman bir tencereden bu kadar çıktı. Şimdi şöyle kırmızı biberim yanmadan hemen otlarımı da koydum içine. Şöyle karıştıralım. En son pişmeye yakın sarımsaklarımı koyacağım. En son pişmeye yakın 4-5 diş falan sarımsak koyacağım. O sarımsak aroması pişerken ölmesin, sarımsak kokusu kalsın diye. Şöyle yarım çay bardağına yakın, yarım çay bardağı bile yoktur, pirincimizi koydum. Şöyle azıcık kavurayım. Birazcık su alıp geleyim. Evet. Şimdi otlarımız kavruldu. Şöyle suyumuzu da ilave edelim. Birazcık daha. Yeterli bu kadar. Tuzumuzu da atalım. Şöyle göz kararı tuzumuzu da attım. Kapağımızı kapatalım. Artık yemeğimiz pişmeye hazır. Şimdi şöyle sarımsaklarımı soydum, yıkadım. Şu şekilde küçük küçük doğrayacağım. Sarımsaklarımı da yemeğin pişmeye yakın katacağım.
Şimdi şöyle doğramış olduğum sarımsaklarımı da katıyorum. Sarımsakları pişmeye yakın katıyorum arkadaşlar. O aroması, kokusu çok fazla ölmesin. Hemen şöyle bir dakika kadar böyle şöyle az bir şey tıkırdasın. Ondan sonra yemeğimiz pişmiştir. Bakalım artık yemeğimiz pişti. Şimdi şöyle ben bir tabağımı sizlere göstermek için şöyle tabağımı alayım. Geri kalanını da tencereme aktaracağım. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle gördüğünüz gibi turp otu yemeğimiz. Bu nasıl yenir arkadaşlar biliyor musunuz? Ben şuraya hazır ettim. Şöyle karabiberini atacaksınız üzerine. Karabiber. Sonra limon olmazsa olmazı. Şöyle çekirdeğini atayım. Şöyle limonunu da sıkacaksınız. Ve bizlere afiyet olsun. Sizler de bu şekilde deneyebilirsiniz. Daha önce yapmadıysanız inanın ki çok lezzetli oluyor. Bir dahaki videolarımda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hepiniz kendinize iyi bakın canlarım. Hoşça kalın.